Ay yorgunluktan geberdim ya. Bakalım çocuklar evde ne yapmış tek başına. İnşallah Ela'yı doyurmuşlardır. Ay şu anahtarı da sokamadım yorgunluktan. Oh tamam. Ela'nın ağlama sesi. Ela'nın ağlama sesleri geliyor. Çocuklar! Tuğba! Sadık! Tuğba! Poyraz! Ela neden ağlıyor? Poyraz! Çocuğa da bakmıyor kimse ya. Ben şimdi size sorarım gün. Gününüzü göstereceğim şimdi size. Ben şunu bir çıkartayım. Size bir de çocuk emanet edip gittim ya. Bir çocuk ağlıyor. Geldim geldim tamam tamam. Şimdi şuraya asayım. Sadık! Uyuyakalmış burada ya. Çocuk ağlıyor, kalksana. Tuğba! Tu
Eyvah, galiba annem eve geldi. Anne, anne sen mi geldin anne? Annem gelmiş gerçekten de eve.
Çocuk sen yukarıda ne yapıyorsun?
Anneciğim ya ben yukarıyı topluyordum. Abim baksana, bir de kardeşim hiçbir şey yapmadı. Bütün gün böyle yattılar anne. Hiçbir şey yapmadılar, bana yardım da etmediler.
Neredeymiş benim?
Hep Ela'ya ben baktım.
Önlüğümü yaptı, önlüğümü önlüğümü.
Anne önlüğün orada çekmecede. Hemen giy önlüğünü anne. Abi abi çabuk çabuk kalk kalk, Ela ağlıyor. Hiçbir şey yapmadın, seni anneme söyleyeceğim.
Ben yatmadım ki. Ben yatmadım ki.
Yatmadın mı?
Hayır.
Bütün gün uyudun, yalan söyleme.
Hayır.
Sen de bütün gün abur cubur yedin.
Aa!
Anne anne gel. Biliyor musun Poyraz bütün gün abur cubur yedi.
Aferin.
Evet, abim de bütün gün yattı. Hiçbir şey yapmadı.
Kim?
Şimdi
Poyraz'a da hep ben baktım biliyor musun?
Bütün işi ben yaptım.
yukarıdan gelen kimdi?
Anne, abla.
Bendim anne, ben orada iş yapıyordum. Odamı tertemiz yaptım.
Evet, sen orada iş yapıyordun. Sen ne yapıyordun Sadık burada?
Evet.
Hayır. Git bak bakayım yukarıda iş var mı?
Hiçbir şey yapmadı.
Git bak.
Anne hiçbir şey yapmadı. Gel bak odaya bak, odayı da nasıl dağıttı.
Hı hı.
Bak görüyor musun? Bak odayı ne hale getirdi.
Sus var nerede ha?
Anne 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 gel gel gel.
Sus be, sus kız be. Geldiğinden beridir beni şikayet ediyorsun.
Ya ben ne yaptım şimdi ya? Şikayet etmek de suç oldu ha.
Anne.
Hiçbir şey yapmıyorum ben de.
Anne Bora su istiyor.
Sırayla gelin, sırayla. Üstüme sanki arabalar çarpıyor ya. Terim geçmiş benim üzerimde. Dışarıda zaten geberdim.
Anne tamam, sakin ol ya. Poyraz sen ne istiyorsun kardeşim, benden iste.
Su istiyor, su.
Tamam heh, kardeşim su istiyor.
Son ceza olarak çeşmeden dolduracağım.
Seni anneme söyleyeceğim. Odayı nasıl dağıttığını görürsün şimdi sen.
Ne?
Anne görmek ister misin Poyraz'ın yaptıklarını? Gel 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 anne gel. Anne gel bak odayı ne hale getirdi. Anne gel göstereyim.
Odana çık. Gözüm seni görmesin.
<laughs> Sana soracağım ben, görürsün sen.
Oo. Oo.
Heh, odama da çıkmıyorum işte, buraya geldim. Oh, lavaboları da atacağım yere. Heh, hepsini de dağıtacağım böyle işte. Nasıl olsa burayı ben dağıtmadım. Abimle kardeşim yaptı. Dyson'ı da yere düşürdüler, onu da söyleyeceğim. Hepsini sen yaptın. Söyleyeceğim anneme seni. Bak sen şımar şımar devam et sen. Sen görürsün.
Kardeşine sayma. Gel buraya eşya.
Ya yine suçlu ben oldum ya. Bana ne ya?
Ne yapayım anne? Tamam söyle. Söyle ne yapayım anne?
Git şu sağda e, Ela'ya süt hazırla. Sonra Poyraz'a da e, o suyu elinden al.
Tamam. Tamam anne. Hı.
Anne ben nasıl işimi yapıyor muyum?
Sen var ya sen tam bir üçkağıtçısın sen. Seni anneme söyleyeceğim tamam mı?
Ya anne ben işimi yapıyorum değil mi? Bak.
Sen görürsün tamam mı? Seni anneme söyleyeceğim.
Bak ben ele, Ela'ya kucağıma aldım gördüm.
Söylemeyeceksin.
Ya anne ben ne yaptım? Bana neden bağırıyorsun ya?
Bak ben burada Ela'ya bakıyorum.
Hiçbir şey yapmıyorum. Bu evden de, bu evden de gidiyorum işte.
Yapma.
Heh.
Git.
Üst kata gidiyorum.
Benim yanıma millet.
Heh, üst kata gidiyorum işte. Hiç kimse peşimden gelmesin. Hiç kimse gelmesin peşimden. Gideceğim işte. Üst kata gideceğim işte. Her yeri dağıtacağım. Daha çok dağıtacağım her yeri. Bakayım annem ne yapıyor? Poyraz ne yapıyor acaba? Abim de Ela'yı seviyor. Bana ne ya? Ben niye burada duruyorum ya? Ben de aşağıya gideceğim işte. Anne, anne, anne. Özür dilerim anne. Anne bir şey söyleyeceğim sana. Sen yokken ne oldu biliyor musun? Abimle kardeşim Poyraz ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Senin odana gittiler, odanı mahvettiler biliyor musun? Nesquik. Anne ne olur bana da ver.
Sana da vereceğim, tövbe estağfurullah.
Ha yaşasın Nesquik yaşasın.
Kızım ilk defa mı yiyorsun? Ya git Ela'ya bak ya, işin gücün yok sanki.
Bu benim tabağım yaşasın Nesquik.
Hey!
Ya, ya tamam yemiyorum ya. Allah Allah ya. Nesquik de yiyemiyoruz bu evde. Anne en büyük bardağı bana yap. En büyük tabak benim olsun ne olur. Sütünü de az koy bana biliyorsun. Anne ben sütünü fazla sevmiyorum. Fazla Nesquik olsun sütü az olsun anne.
Çık git!
Ya of ya yine. Seni anneme söyleyeceğim. Anne bak Poyraz ne yapıyor gördün mü? Anne elindeki bardağı şimdi görecek sana kızacak.
Her zaman.
Oh canıma değsin. Heh, bakayım abimle Ela ne yapıyormuş? Eloş'um ablacığım.
Ben nasıl bu dişi sana yıkıldım o?
Seni mahvedeceğim. Senin var ya, senin senin bilgisayarını kıracağım.
Anne şuna baksana ne diyor ya?
Sen görürsün.
Bir bak bak görüyor musun?
Senin bilgisayarını kıracağım.
Bak Ela'yı bırak diyor.
Sen görürsün.
Benim bilgisayarı sekiz milyar oldu. Senin haberin var mı?
Anne o da benim telefonumu kırdı ya.
Görüyorsun değil mi bak?
Makyaj malzemelerimin hepsini kırdı. Ona neden bir şey söylemiyorsun?
Hayır bak ben Ela'ya bakıyorum.
O makyaj malzemeleri sen sürüyorsun yani onları. Yüzünde böyle sert sert sivilceler çıkartıyor.
Ay değil mi?
Sonra onlar patlıyor. Senin yüzün, vücudun, her şeyin şey oluyor. Mahvoluyor. Sonra üzerine bir daha makyaj yapıyorlar insanlar. Sonra vücudu daha çok kötü oluyor.
Tamam anne tamam anladım. Makyaj yapmak zararlıymış.
O Kiko'yu bile, o Kiko'yu bile kırk yılda bir kere sürmeye çalışıyor.
Tamam anne tamam.
Nemlendirici, güneş kreminden başka hiçbir şey sürmüyorsun.
Ya of. Hepsi kalkmış benim makyajıma ya. Yapmıyorum makyaj falan ya. İstemiyorum ya. Zaten hepsini kırdı abim. Gidince gratisten hepsinin yenisini alacağım tamam mı? Hepsinin yenisini alacağım.
Ağlamayacaksın.
Hepsini alacağım. Poyraz sen ne yapıyorsun kardeşim? Seni anneme söyleyeceğim. Annem senin yaptığın yaramazlıkları zaten hiç görmüyor. Abiminkini de görmüyor. Hep bana kızıyor. Ha, bu neymiş? Okuldan öğretmenimin bana verdiği form. Bu benim formum tamam mı? Bunu elleyemezsin sen tamam mı?
And o da
Sen yaramazsın tamam mı?
Anne.
Sen yaramazsın, abim de yaramaz, Ela da yaramaz.
Anne.
En akıllı benim bu evde. Tamam mı? Annem bile yaramaz. <gasps> Ya bana
Nesquik.
Anne.
tükürdü.
Nesquik,
Yes! Nesquik anne buraya getir, anne buraya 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 getir, buraya buraya.
Ya a, ya bir sus sus başıma attın ya, bir sus ya.
Anne buraya getir buraya. Ya abim bana bağırdı ya.
Anne şunu bir sus ya.
<laughs> Ya yeter ya.
Dökeceğim dökeceğim dökeceğim.
Nesquik, Nesquik yaşasın, Nesquik yaşasın, en sevdiğim. Hepsini ben yiyeceğim. Hey, ikisi de benim. Git bakalım yanımdan şimdi, sen yiyemezsin.
Döker şunu, döker şunu.
İkisini de ben yiyeceğim. Tamam tamam, bak küçük olan senin, büyük olan da benim. Kaşık, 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 kaşık istiyorum, kaşık istiyorum.
Ya kadın sana desene. Terbiyesiz. Annen sana bir gün davranıyorsun.
Ağlama bebek gibi.
Ha annenin yaptığı hareketlere bak. Anne.
Bu benim, bu benim. Ay elim sütün içine girdi ya. Ya gülme ya.
<laughs> Yemiyorsun.
Bu benim olsun. Hmm, çok da güzel duruyormuş. Ne süt ya, ben bunu istemiyorum ya.
Sen şunu alıyorsun.
Bunun sütü fazla olmuş ya. Sütü az olsun demiştim anne ya. Bu ne ya? Çorba yapmışsın ya.
Beğenmiyorsan git kendin ye.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Nesquik.
Ama şeye benziyor. E, koyun fışkısına benziyor.
Aa, aa! Küfür etti, küfür etti, küfür etti, küfür etti.
Hayır küfür etmedi. Sadece dedim ki koyun fışkısına benziyor.
Küfür etti, küfür etti anne, küfür etti, küfür etti anne, duydun mu,
Siz onları mı yiyorsunuz?
Bir daha.
küfür etti.
Siz onları mı yiyorsunuz?
Sofra üzerinde kötü kelime kullanmak yasak.
Oo, oo, oo.
Ama, ama ben bunu yemiyorum git bana.
Kardeşiniz ne güzel örnek oluyorsunuz ya.
Oo, oo, annem sana kızdı. Oo, çünkü sen küfür ettin. Oo, canıma değsin.
Ben küfür etmedim, hayır.
Annem sana kızdı. Oh, canıma değsin. Ben ve Poyraz akıllıyız.
Anne ben patates istiyorum. Anne ben patates istiyorum, patates. Çöz, çöz, çözlemiş patates istiyorum.
Anne sana söylemeyi unuttum. Sen yokken abim ne yaptı biliyor musun? Mangal yaktı tek başına ve içine patates de koydu. Ya hadi gel sana göstereyim anne, koş balkona. Koş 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 anne, koş koş koş.
Hayır bak bir şey yok.
Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Bak balkonda ne yaptığını gördün mü sen? Buraları da hep onlar da attı. Açmıyor.
Sadık aç şu kapıyı. Hadi sana lollipop vereceğim.
Açmıyor anne.
Öyle mi?
Ben de istiyorum
Evet.
Hani?
ya.
Ha?
Ben de istiyorum.
Mutfakta hadi git.
Ya bana ne, ben de istiyorum.
Buranın haline. Ya şunu bir yere atsanız. Şunu bir yere.
Poyraz yedi. Poyraz yaptı anne. O attı yere. Hepsini de o da attı, abim de attı.
Ben bu laflara.
Bak bak gel bak gel bak bak. Bak gördün mü ne yapmış? Yakmış. Hepsini yakmış.
Hayır. Anne bir tabak getirir misin? Anne bana bir tabak getirir misin?
Yakmış hepsini.
Hey!
Anne bir tabak getir, içine koyayım.
Görüyor musun?
Tamam gel içeri de.
Aa, annesine emir veriyor bir de, terbiyesiz çocuk ya.
Annem, annem götür bana. Bana bir tabak getirir misin?
Yalaka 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 yalakasın işte, yalakasın işte.
Abi görüyorsun değil mi? Bak ben seni seviyorum diye ben kıskanıyor bak.
Ya anne ya.
Git bana tabak getir, git.
Ben ceza aldım yine ya.
Yürü.
Ya nereye götürüyorsun beni anne, istemiyorum ya.
Odana çıkıyorsun.
Tamam anne çıkacağım, tamam.
Çık! Bir daha da aşağıya gelme. Seni gözüm görmesin bugün.
Oh. Oh. Hadi ona bakayım. Hadi ona bakayım. Hadi kız.
Hiçbirinizle bir daha konuşmayacağım.
Vallahi ne güzel. Patates yapmış.
Hiçbirinizle.
Oğlum kaç yaşında? on beş yaşında ya o çocuk. Sen kaç yaşındasın? Daha on iki yaşındasın. on iki!
Hep bana bağırıp duruyorsun sen. Ne biçim annesin ya? Balonumuz mavi renk. Nasıl? <laughs> Bak. Gördün mü? Şişiriyorlar.
Ben vazgeçtim. Binmeyeceğim ben.
Niye?
Bu ne lan?
<laughs> Elif baya baya heyecanlandı.
Gel böyle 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 gel böyle gel. Elif. Elif.
Elif gel. Evet Elifciğim, binecek misin?
Oo!
Bu kadar büyük bir şey beklemiyordu.
Isındın mı?
Ben bilmeyi tercih etmiyorum.
Elif şura. Elif bak. <laughs> Vay.
Gördün mü?
İşte biz de şimdi bineceğiz. Hadi bakalım, hazır mısın? Bizim balon da şimdi havalanacak. Haydi bakalım.
Oo.
Ateşleniyor bizimki. Elif koş. Elif bizimki ateşleniyor. Ateşleniyor bak. Hazır mısın? Haydi. Hadi gidiyoruz.
Gel yaklaşın gelin.
Gel gel.
Elif gel esin Elif.
Gidiyoruz. Haydi bakalım.
Şöyle dört kişi alacağım abi. Tamam.
Hazır mısın? Balonun sepetine de bindik şimdi. Hadi bakalım, uçuşa hazırız. Etraftaki balonlara bak. Elif şuradaki balonlara bakar mısın?
Evet.
Görüyor musun? Çok güzel görünüyor.
Ne kadar güzel renkli renkli ya.
Evet çok güzel. Bizim bizimki mavi, senin en sevdiğin renk.
Ya neden bizimkisi renkli değil?
Tüpü bir alın.
Evet. Çok güzel. Hadi bakalım, galiba aynı anda havalanacağız Elif. Değil mi?
Aha.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Çok güzel görünüyor.
Ama ya bu.
Gidiyoruz. Elif gidiyoruz. Heyecanlı mısın? Çok güzel.
Ulan deli mi sizi kovalamış ya?
Haydi bakalım.
İşimiz ne var burada ya?
Harika bir Kapadokya manzarası. Elifciğim. Nasıl?
Elif'ciğim, Elif şu anda ıpkı tutuldu.
Elifciğim. Evet. Çok güzel bir manzara.
Baba toslamasak iyi olacak.
Ne oldu? Elifciğim nasıl gidiyor aşkım?
Çok iyi. Bak.
Şimdi Aşk Vadisi'ne doğru inişe geçtik arkadaşlar.
Baksana şuraya.
Bakar mısınız manzaramıza? Muhteşem gerçekten. Evet. Aşk Vadisi'ymiş burası. İnişe geçiyoruz. Bayağı yükseldik değil mi?
Ne?
Bayağı bir yükseldik. Şu an inişe geçiyoruz.
Şuna baksana.
Çok güzel. Evet, harika bir manzara.
Ödülleri hangisi sen?
Elif beğendin mi?
İyi de hemen bir saat değil miydi?
Aşkım hayır.
Hayır yine çıkacak.
Şimdi bir vadiyi göreceğiz. Tekrar havalanacağız.
Mola vereceğiz.
Havalanacağız. Hayır.
Ha.
Hayır. Bak vadinin üzerinden geçiyoruz şu an. Aşk Vadisi'nin üzerinden geçiyoruz. Sonra tekrar havalanacağız. Manzaraya bakın. Arkadaşlar çok keyifli gerçekten. Harika yerler. Elif beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi? Poyraz olsaydı şu an burada delirirdi.
Şöyle
Bak burada çadır kurmuşlar.
Çadır mı? Nerede? Çık bakayım anneciğim, ben de bakayım.
Bak aşağıda.
Telefonumu çok fazla dışarı doğru tutmayayım. Allah korusun düşerse.
Burada bak.
Evet gördüm. Evet. Şimdi şu balona bak.
Bak gel baksana.
Elif.
Üstümüze üstümüze geliyor sana.
Elif. Şuraya bak. Tam dibimizdeler. Çarpışıyoruz. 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 Galiba çarpışıyoruz.
Hayır.
Evet.
Sıyıracağız inşallah.
Evet. Elif çarpışıyoruz galiba. Evet. Diğer balonla. Bak.
Ya.
Çok güzel. Elif baksana. Bayağı geldik neredeyse. Elif tam vadinin ortasındayız şu an. Çok güzel görünüyor değil mi? Yukarıda da şu an çekim oluyor. Bakın. Tepede herkes manzarayı izliyor. Bir yandan da fotoğraf çekimleri var. Elifciğim. Bakar mısın? Manzaranın muhteşemliği.
Baba, anne, Allah bilir e, bizim evden nasıl gözüküyor şu anda buralar.
Evet. Görünüyordur bence. Bizim kaldığımız otelden.
Bence gözüküyor.
Çok güzel. Her yer. Şuraya bakın. Her yerde balon var. Eyvah. Yine çarpışıyoruz.
Tam çarpışalım.
Gerçekten. Hep de bizim balonu mu buluyor bu çarpışmalar? Elif şuradaki balona bak.
Zaten e, çarpışıyor, çarpışıyor, çarpışıyorlar bu.
Arkadaşlar bakar mısınız? İkişer ikişer yapışmışlar geliyorlar.
Bu ne ya? Hep dibime girdi.
Elif baksana Elif.
<laughs> Şuradakiler de şuradaki evleri.
Biz de bununla yapıştık. Bak. Elif biz de bununla yapıştık. Bakar mısın?
Evet. <laughs>
İki iki geliyoruz böyle ya.
Eyvah eyvah.
Kanka kankaya geziyoruz.
Adam sinirleniyor.
Evet kanka kanka geziyoruz. Ne oldu? Niye? Pilot sinirlendi mi?
Sinirleniyor. Etrafa bakın ya.
<laughs>
Böyle bir kesin abi.
Evet. Elif çok güzel. Elif şuna bak, bize doğru geliyor. Elif buna bak. Bize doğru geliyor.
Ne?
Bu, bu bize doğru geliyor. Rengarenk olan.
Oha. E gelme lan.
Şuna bak. Geliyor.
Ya. Oğlum sen balonları da tarafını bulamıyorsun.
Bu bize doğru geliyor. Baksana.
Evet.
Bu.
Oo.
Bayağı hızlı hızlı geliyor.
Önüne bak bacım.
Elif şuraya bak. Birbirine yapışık geliyorlar. Elif Elif şu ikisine bak.
Aa biz çarptık.
Çarptık evet. Şu ikisine bak.
Şuna bak Elif. O onu yukarı kaldırıyor.
Elif. Evet yükseliyor şimdi.
Apo'nun altına giriyor.
Ha, o indi.
Hangisi?
<laughs> Midyeci Ahmet.
Evet. Bir tanesi iniş yapıyor şu an. Oraya mı iniş yapacağız?
Ha.
Ne oldu?
Çarptı
Çarptı, evet. Evet Elifciğim. Gidiyoruz. Yükseldik tekrardan.
Anne aklıma ne geldi biliyor musun? Yanına bir sürü ok alacaksın, şuraya sıkıştıracaksın. Alacaksın, bütün balonları patlayacak.
Allah korusun Elif, ne diyorsun? Elif. Tekrar yükseldik şu an. Gün aydınlandı artık. Bakar mısın?
Oh evet.
Evet.
Ne diyor bu ya?
Vadilerin arasından geçiyoruz. Şimdi gün doğumu. Çok güzel bir manzara.
Oha.
Bakar mısınız? Evet, gün doğumunu Kapadokya'da balonun üzerinde izlemek gerçekten muhteşem. Öyle değil mi Elif?
Evet.
Nasıl anneciğim? Harika. Harika bir an. Elifciğim iniş yaptık. Elif bayağı bir korktu. İniş sırasında biraz sert iniş yaptık yere. Ama her şey yolunda. Hadi bakalım şimdi iniş yapacağız arkadaşlar. Bakın manzaraya. Havada bayağı bir, evet, rüzgar başladı. Gerçekten tam zamanında inmişiz.
Evet.
Rüzgar başladı şu anda. Haydi bakalım. Şimdi o zaman inelim bakalım.
Araba geliyor.
Tekrar kalkıyoruz. Römorkun içine gireceğiz. Haydi bakalım.
O zaman ben bu tarafa...
Hazır mısınız? Elifciğim. Kalkıyoruz. Evet. Römorkun içine oturacağız. Araç da geliyor. Evet. Birazdan ineceğiz Elif.
Direkt evimize gidelim.
Şu anda balon iniyor aşkım, sönüyor bak. Evet, sönmeye başladı. Bak Elif, kapanıyor şemsiye gibi.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Vay. Gidiyor. Balon gidiyor. Bak. Vay.
Aha üzerimize geliyor. Yeminle geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Aha geldi.
<laughs>
Geldi.
Aa, üstümüze geliyor.
İmdat. Yes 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 yes.
<laughs> Elif. Bak gitti. Gördün mü? Söndü.
Şu taraftaki.
Bakalım. Atla bakalım, hop. İşte bu kadar. İndik sonunda Elif. <laughs> Her yer balondu.
Hayır balon.
Gördün mü? Evet, nasıldı? Evet Sadık Bey. Elif Hanım nasıldı?
<laughs> Anne
Çok
Ben beğenmedim.
bu dönmeye karar verdi.
keyifliydi.
Bizimkisi de sönmemeye karar verdi.
Evet evet, çok güzel bir manzara. Elif bakar mısın?
Teyze bu hala dönüyor.
Hala inişe geçenler var. Evet, tek tek bitiyoruz. Evet. Hadi bakalım aracımıza doğru gidelim ve kahvaltıya gidelim mi Elifciğim?
Evet.
Acıktın mı?
Çok acıktım ben.
Hadi o zaman gidelim kahvaltıya doğru.
Anne balon, düşünsene balonda bir tane sepetimizi içinde, içinde bir tane küçük bir masa, içinde <laughs> kahvaltılıklar, şeker yemek.
Yok artık. <laughs> Elif ya, balonda kahvaltı hayali. İyiymiş.
For my ground crew, thank you for safety landing. First time after you, please. Thank you, crew.
Now do you want to shower? Yes.
Hazır mısın Elif?
Ready? Samba time. One, two, three.
Elif.
Bir göremedim ki nasıl fırlatıldı ya. Ay elime geldi.
Çok şanslısın.
Al bakalım Elif'ciğim. Teşekkürler.
Nedir?
Çek. Balondan sonra şimdi sıra at turuna geldi. Hadi bakalım birazdan at turu yapacaksın. Bir saat gezeceksin vadide. Hadi sallan bakalım. Acaba hangisine binecek Elif? Elif hangisine binmek istiyorsun? Bakalım denk gelirse ama beyaz at fazla yok. Bence beyaz denk gelmeyecek sana. Tamam, baban senin önüne alacak zaten. Baban da gelecek, korkma.
Şu tokanı.
Bak bak.
Al şu tokasını al böyle kafaya.
Heh, tokayı alalım evet.
Bana bak şimdi.
Kaldır kızım kafanı.
Saçlarında maşallah. He? Selçuk Ortahisar'a gitti.
Sonra sen binecek misin? Baban önüne. Aha, tabii bineceksin sen de.
Alırız onu.
Evet.
Şöyle çıkaralım. Tamam.
Şimdi sen bineceksin Poyraz, tamam mı? Babanla ikiniz bir, sonra ben. Hadi bakalım.
Macera başlasın, hadi uçalım göklere. Elif'le Poyraz'la gülüp geçelim dert.